O zaman dijital bir kontrol sistemine ilişkin blok diyagramı çıkaracak olsak herhalde şöyle deriz. Sürekli zaman bir sinyal bir karşılaştırıcıya geldi. Hata sinyali arkadaşlar örnekleyici ve ADC analog dijital çeviriciye gelir. Bu çıkışta arkadaşlar dolayısıyla bizim hatanın örneklenmiş hali olur. Ardından bir dijital kontrolör olacak arkadaşlar. Ya da sayısal kontrolör diyelim. Sayısal denetleyici. Burada çıkışı MKT diyelim. Sonra sisteme geri uygulanmadan önce 0. dereceden tutucu ve dijital analog dönüştürücü lazım. Sonra artık sürekli zaman bir sinyal haline dönüşür. Ardından sisteme uygulanır. Ve buna CT çıkışı diyelim. Yine sistemin çıkışından girişine ölçüm için bir geri besleme uygulanır. Bu bir sayısal sisteme ilişkin arkadaşlar, sayısal kontrol sistemine ilişkin blok diyagramı diyebiliriz. Bu esasında bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Eşdeğer blok diyagram şeklinde transfer fonksiyonu bloklarıyla RT girişimiz var. Şu noktada artık ES sinyalimiz var. Bunu bir örnekleyiciden, bakın şurada örnekleyicimiz vardı. Örnekleyiciden geçirdik. Artık burada E yıldız S'imiz var. Ve burada denetleyici için arkadaşlar ayrık zaman bir GDS darbe transfer fonksiyonu var diyelim. Çıkışta M yıldız S var. Yani örneklenmiş fonksiyon çıkışımız. SOH dedik. Ona ilişkin 1 eksi E üzeri eksi ST bölü S idi. Hatırlarsanız. Ve burada artık kontrol işaretimiz var. Kontrol işareti sisteme ilişkin transfer fonksiyonunun arkadaşlar, yani matematiksel modeline uygulanabilir ve bu durumda çıkışımızda CS olur. Çıkıştan yine girişe bir ölçüm ya da geri besleme var diyebiliriz. Şimdi daha önce söylemiştik. Şurayı arkadaşlar biz genellikle birlikte değerlendireceğiz. Buraya bir GS diyelim. O halde GS dediğimiz arkadaşlar 1 eksi E üzeri eksi ST bölü S çarpı GSS diyebiliriz. Peki yine burada biz CS yazacak olsak bu da neye eşittir? E yıldız S arkadaşlar. GD yıldız S ve GS diyebiliriz. Dolayısıyla bunu ayrıklaştırırsak E yıldız S, GD yıldız S ve G yıldız S diyebiliriz. Yani CZ eşittir arkadaşlar EZ çarpı GDZ çarpı GZ diyebiliriz. EZ'ye de arkadaşlar RZ eksi CZ diyebiliriz burada. Şu noktadaki sinyal nedir? RZ eksi CZ'dir. Dolayısıyla bunu da yerine yazarak nihai olarak CZ, RZ, GDZ, GZ eksi CZ, GDZ, GZ olarak yazılır. CZ'yi toplayıp arkadaşlar karşıya düzenlersek o zaman GZ çarpı GDZ bölü 1 artı GZ GDZ çarpı giriş yani RZ diyebiliriz. Bu sisteme ilişkin toplam darbe transfer fonksiyonu yani CZ bölü RZ ifadesi de o halde GZ GDZ bölü 1 artı GZ GDZ diyebiliriz. Peki işin kontrolör kısmına ilişkin arkadaşlar, yani GD yıldız S dediğimiz burada kontrolcü ya da denetleyici. Bunu sürekli zamanda yazarsak MT arkadaşlar bir K çarpanı ET hata yani artı 1 bölü TI integral 0T aralığı ET dt Artı bir de türev için TD DET bölü DT diyebiliriz. Bunu arkadaşlar ayrıklaştırırsak ve düzenlersek nihai olarak arkadaşlar Z dönüşümü ile ara işlemleri göstermeyeceğim. Ayrıklaştır. MKT elde edilir. Sonra Z dönüşümü yap. Nihai olarak MZ yani dijital kontrolcü bir K çarpanı 1 eksi T bölü 2Ti artı T bölü Ti 1 bölü 1 eksi Z eksi 1 artı TD bölü T 1 eksi Z eksi 1 ve EZ yani hata. Bunu kontrolcü katsayılar açısından da şöyle yazabiliriz. KP artı KI bölü 1 eksi Z eksi 1 çarpı, pardon çarpı diyorum, artı KD çarpı 1 eksi Z eksi 1 EZ diyebiliriz. Burada KP dediğimiz K eksi KT bölü 2TI olacaktır. Yani K eksi KI bölü 2 oransal kazançtır arkadaşlar. KI dediğimiz KT bölü TI yani integral kazancı ve KD dediğimizde K çarpı TD bölü T yani türev kazancı. Esasında bizim kontrolör tasarım dediğimiz arkadaşlar bu parametrelerin düzgün bir şekilde ayarlanıp sistemin istediği zaman cevabını elde etmekten öteye geçmiyor. Yani olay tamamen denetleyici kontrolör tasarımında bu parametrelerin iyi ayarlanmasına dayanıyor.
O halde kontrolcüye ilişkin transfer fonksiyonu da arkadaşlar bakın şurada nedir? MZ bölü EZ'dir aslında. İsterseniz aslında görünüyor şurası. O zaman bizim kontrolcüye ilişkin transfer fonksiyonumuz arkadaşlar. Yine de şuraya yazalım isterseniz. Şöyle bir yer ayıralım. MZ bölü EZ arkadaşlar bizim kontrolcünün transfer fonksiyonu. Yani GDZ o da eşittir KP artı KI bölü 1 eksi Z eksi 1 artı KD çarpı 1 eksi Z eksi 1 diyebiliriz. Bununla alakalı bir örnek yapalım isterseniz. Evet, örnek diyelim arkadaşlar. GPS 1 bölü S çarpı S artı 1 KP 1 KI KI 0.2 KD KD 0.2 olarak verilen sistem için darbe transfer fonksiyonunu bulunuz. Böyle bir örnek olsa arkadaşlar. Bu kontrol sistemine ilişkin arkadaşlar blok diyagramı çizsek herhalde şöyle olacak. RT girişimiz var. Artı eksi diyelim. Sonrasında örneklememiz var. Ardından dijital kontrolcümüz var. Sayısal kontrolör ya da denetleyici. Ardından ZOH'umuz var. Ardından sisteme ilişkin transfer fonksiyonumuz var. Ve çıkışımız sistemin çıkışından girişinde de bu şekilde geri besleme var. Evet, biz neyi elde etmek istiyoruz şimdi? Burada arkadaşlar esasında ne var elimizde? Ve ZOH içeren sistemlerde biliyoruz. Bu ikisini birlikte değerlendiriyorduk. Buna GS diyelim. Burada GZ olarak elimizde ne var ona bakacağız. Yani şu noktadaki sinyalimiz eğer hata sinyali ise Laplace tanım bölgesinde yazalım. Şuradaki örneklenmiş hata sinyali sayısal kontrolör dediğimiz için burada esasında ayrık zamanlı kontrol işaretimiz var. Sistemimiz bu. Burada da T örnekleme ile bu şekilde veriliyor sistem. O halde önce GS'i bulalım arkadaşlar. Buradan GZ'ye gideriz. GS dediğimiz ZOH'a ilişkin arkadaşlar, ZOH'a ilişkin transfer fonksiyonu 1 eksi e üzeri eksi st bölü s'ti. GPS de zaten sistem transfer fonksiyonu bize 1 bölü s çarpı s artı 1 olarak verilmiş. Biz bunu daha önce yaptık arkadaşlar. GS böyle yazdık da şöyle yazalım. Orası hatalı oldu. GS'e ilişkin Z dönüşümü diyelim. Yani esasında bu bize GZ'yi verecek. Dolayısıyla daha önce yaptığımız iş neydi? Şurasını biliyoruz. Geriye kalan şurayı değerlendireceğiz. Bunu yapalım şimdi. 1 eksi z eksi 1 ve geriye kalanın z dönüşümü 1 bölü s kare s artı 1'in z dönüşümü. Burada kısmi kesirlere ayırma kullanılacak arkadaşlar. Bunu da doğrudan yazarsak esasında bizim GZ'miz 0,3679 z eksi 1 artı 0,2642 z eksi 2 bölü 1 eksi 0,3679 z eksi 1 çarpı 1 eksi z eksi 1 şeklinde ifade edebiliriz. O halde artık GZ de elimizde var. YZ arkadaşlar burada ne olacak? YZ bölü RZ kontrolöre ilişkin transfer fonksiyonumuz GDZ çarpı GZ bölü 1 artı GZ çarpı GDS olacak. GDZ'yi de hatırlayalım. Transfer GDZ'de kontrolör için arkadaşlar Z dönüşümü nasıl verilmişti? KP artı KI bölü 1 eksi Z eksi 1 1 eksi Z eksi 1 çarpı KD şeklinde verilmişti. Bu ifadeyi düzenlersek GDZ arkadaşlar KP eksi KP Z eksi 1 Ya da doğrudan değerlerini de yerine yazabiliriz. Ya da bir kez yazalım. KP parantezinde 1 eksi z eksi 1 artı KI artı KD çarpı KD çarpı 1 eksi z eksi 1'in karesi bölü 1 eksi z eksi 1. Dolayısıyla bu ifade arkadaşlar KP, KI, KD'yi yerine yazarsak şöyle olacak. 1,4 eksi 1,4 z eksi 1 artı 0,2 z eksi 2 bölü 1 eksi z eksi 1 olarak bulunacak. Şimdi hem GDZ'yi arkadaşlar hem de GZ'yi, bu ikisini burada yerine koyarsak o zaman biz YZ bölü RZ'yi bulabiliriz. YZ bölü RZ, RZ ara işlemlerden sonra 0,51 51 Z eksi 1 eksi 0,14 52 Z eksi 2 eksi 0,29 63 Z eksi 3 0,528 Z eksi 4 bölü 1 eksi 1,85 28 Z eksi 1 artı 1,59 06 Z eksi 2 eksi 0,66 42 Z eksi 3 artı 0,0528 Z eksi 4 olarak bulunur. Bunu da yine siz de deneyip görebilirsiniz. Bu sistemin nasıl davrandığını merak ediyorsanız örneğin RS eşittir US, yani birim basamak uygulayarak bu sisteme arkadaşlar sistemin zaman cevabını yine MATLAB üzerinden analizini yapabilirsiniz. MATLAB üzerinden analizi yapılabilir. Evet.